Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz gibi Nulls Brawl, e, nasıl diyeyim, Brawl, Brawl Pass bir de Plus açılımı yapıyoruz. Arkadaşlar gerçek Brawl Stars değil tabii ki. Nulls Brawl. <laughs> Yani gerçek gerçekte açamıyoruz maalesef. Öncelikle bunları açalım. Güzel. Zaten bunları Nulls Brawl'da bedavaya da alabiliyoruz. Çok kötü. Hadi bakalım. Aga be Ender. Ender yazsa da bir şey olmaz zaten. O süper Ender. Bir de destansı gizemli efsanevi diye ilerliyormuş. Çok güzel olurdu. Keşke bir destansı olsaydı ya. O destansı. <laughs> Bununla Ender. Ben de hızlı açıyorum. Destansı bir gizemli olsaydı ya. <laughs> Bunda gizemli olsa da olmasa da bir şey değişmiyor. Zaten bunlar arkadaşlar o mega kut, e, savaş kutusu, büyük kutu, e, mega kutu, bir de omega kutu, bir de e, hiper şarj şeyi açabiliyoruz. Size göstereyim bakın arkadaşlar. Yani arkadaşlar mega kutu, e, take on, tek yani arkadaşlar on tane e, star kutusu, savaş kutusu, büyük kutu, mega kutu, omega kutu, hiper şarj. Hepsini açalım arkadaşlar, göstereyim. Şu hariç diyecektim. Neyse. Şunu açıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar savaş kutusu. Büyük kutu. Arkadaşlar bunları çok açmak istiyorsanız ben çok açmak istiyorum yani. Nulls Brawl indirebilirsiniz. Yani indiremezseniz bana söyleyin, ben videosunu. Yani bu bunu yorumuna yazın. Yani ben size gösterebilirim. Bu omega kutu on bir bir yazacak. O kadar fazla bir şey vermeyecek. Heh, bir şey çıkmadı. Bu da hiper şarj. Edgar'a geldi. <clears throat> İşte böyle arkadaşlar. Neyse devam edelim.
Aga be. Güzel, bunları alalım. Hala da gizemliyi göremedik. Çok değişik bir şey şu. Gizemli hala da yok. Ne olacak hiç bilmiyorum. Hadi bakalım. Gizemli. Ya. Oğlum hiç yakışmadı. Yemin ederim hiç yakışmadı. Ben bunu gizemli ben bunu gizemli yerine hiç saymam. Gizemli değil bu ya. Gizemliden daha iyi bir şey çıkardı. Efsanevi yazacak diye bekliyordum. Efsanevi bile yazmadı. Ne oldu lan? Bir şey oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, baştan başlıyoruz. Kaçtaydım ben? Hmm. Arkadaşlar yirmi beşe kadar ben açayım. Ya da yirmi beşe gelelim, oradan açalım. Ha, buradaydık. Ben bunu açmamıştım. Ne açalım? Tabii ki bin şey arkadaşlar yani. Tabii sizin istediğiniz bir karakter varsa bin şeyle açmayabilirsiniz. Bana lazım olduğu için. Godzilla. Godzilla. Neyse. Süper Ender. Daha yeni yeni açtığımız için herhalde. Lan. Açıyoruz, açıyoruz. Tamamdır. Şimdi bu kutuyu açalım. yirmi dokuzuncu kutu. otuz birinci kutu. Keloğlan şarkısı. Ya eklenmedi ya. Sinirlendim. Çünkü ekleyemiyorum. Neden ben de bilmiyorum. Godzilla. Godzilla. No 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 no. Eman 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 eman.
Nerede Cavani? Evet arkadaşlar, o şarkıyı o kadar güzel söyleyemiyorum. Efsanevi. Ekran görüntüsünü alıyorum. Ya Allah bismillah. Zaten karakter çıkacağını tahmin etmiyordum. Çünkü buna nasıl çıksın yani? Buna da karakter çıkmaz. God Seva. God Seva. Ha doğru. Ben de diyorum bu niye böyle tıkladı? Anladım. Evet, bir tane daha. O evet arkadaşlar. Ee, ikisini yan yana koysak ben Oray Bey değilim. Ben Oray Bey'in kardeşi Koray Bey'im. Bu gözlük olmadığı için beni karıştırdınız. Ben yani Oray Bey ne, neyse. Uzatmaya gerek yok. Ve Meg'i de açıyoruz. Meg'i de açtık arkadaşlar. Gizemli savaşçı. Hadi bakalım. O ölümsüz ünvanını zaten bende var. Çünkü bedava arkadaşlar. Ve efsanevi de açıyoruz. Kostümün adı ne? Kot. Bu gerçek Brawl Stars'ta var mı? Hmm. Burada da şey yapacağım. Bence bu daha iyi. Şunları değiştireceğim. Mortis yapacağım. Dynamike'ı da çok seviyorum ama olsun. Nope.
What the papa? Miyono the papa. Mortis Songi Dudorio. Vu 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 du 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 du. Çık çık vu vu vu. Vu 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 du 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 du. Çık çık vu vu vu. Bakalım nerede bulacağız? Burada. Bu ne yapalım? Bunlar Mortis Songi. Dutori. Bu daha iyi bence. Mortis'in şeyi neydi? Gece yaratığı mıydı? Pek hatırlamıyorum. Oha lan. Nasıl tahmin ettim lan? Arkadaşlar yemin ederim ki size bilmiyordum bu arada. Salladım. Ben Oray Bey değilim arkadaş. Ben Oray Bey'in kardeşi Koray Bey'im. Bu gözlük olmadığı için beni karıştırdın. Yani ben Oray Bey değilim. Ben niye böyle konuştum? Mandela. Derim demek. Hmm. Arama peşindeyiz. Bunu da aynı Mortis, Mortis Songi'nin şeyini yapalım o zaman. O zaman bu o neydi? Abi yok mu lan? Ana. Neyse onunla bunu yapalım. Ve neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Zaten atarsanız ben de mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.